Arkadaşlar, ünitenin son konusu fiziksel ve kimyasal değişimler. Bunu değerlendireceğiz birlikte. Sözel bir konu olduğu için daha çok metin üzerinden anlatmaya çalışacağım sizlere. Fiziksel değişim, maddenin kimlik özelliği değişmeden, maddenin karakteri değişmeden sadece fiziksel özelliklerinin değiştiği değişimlerdir. Bura önemli. Maddenin kimlik özelliği değişmiyor. Boyutu, şekli, fiziksel hali, katı, sıvı, gaz oluşu değişiyor. Bunun değişmesi fiziksel değişim olarak sadece fiziksel özelliklerin değiştiği değişimler fiziksel değişim olarak adlandırılıyor arkadaşlar. Fiziksel değişimde kimyasal yapı değişmediği için formül değişmez. Fiziksel değişimlerde taneciğin formülü değişmez. Fiziksel değişimler gerçekleşirken zayıf etkileşimler kopar ya da zayıf etkileşimler oluşur. Bu nedenle zayıf etkileşimler kopup oluştuğu için daha az enerji eşlik eder fiziksel değişimlere. Bunun için sınır da 40 kilojül bölü moldür. Ama bıçak sırtı gibi bir sınır diye düşünmeyin. Genel bir sınır. 40 kilojül bölü molden daha düşük olan, enerjisi 40 kilojül bölü molden daha düşük olan değişimler genellikle fiziksel değişimlerdir. Mesela burada C6H6 benzen, bunu 12. sınıfta göreceksiniz. Gaz halinde ne olmuş? Sıvı hale geçmiş. Gazdan sıvıya, değil mi? Yoğunlaşmış. 33,8 kilojül bölü mol enerji eşlik etmiş. 40'tan küçük. Onun için fiziksel değişim diyebiliriz. Su görüyoruz. Sıvı halden gaz hale geçmiş. Suyun buharlaşması olayı 43,9 kilojül bölü mol. Hani şöyle diyebilirsiniz. Hocam 40 kilojül sınırdı ama bu fiziksel değişim. Evet, bıçak sırtı gibi bir sınır değil dediğim olay bu. Yaklaşık bir değerdir 40. Evet, suyun buharlaşması 43 kilojül enerji gerektirir mol başına. Ama yine de fiziksel değişimdir arkadaşlar. Burası önemli. Burada da etil alkolü görüyoruz. Etil alkol gaz halinde. Etil alkol gaz halinden sıvı hale geçmiş. Yani etil alkol burada yoğunlaşmış. Onun için 6,4 kilojül bölü mol gibi düşük bir enerji eşlik etmiş. Bu da fiziksel değişimdir diyebiliriz. Argon sıvısı argon gazı haline dönüşmüş. Bu da buharlaşma diyebiliriz. Yine 40 kilojül bölü molden küçük bir değişim olmuş. Peki fiziksel değişimler neler? Parçalanma olayları arkadaşlar. Bir madde parçalanıyorsa sadece şekli değişir. Tanecik özellikleri değişmez. Taneciklerini işte fiziksel bir darbeyle taneciklerini bozamazsınız. Kırılma, bardağın kırılması, Tabağın kırılması kesinlikle fiziksel değişimdir. Kağıdın yırtılması, yırtılma olayları. Buğdayın öğütülmesi, öğüttüğünüzde sadece tanecik boyutunu küçültüyorsunuz. Onun dışında kimyasal bir değişim olmuyor. Camın kırılması, kağıdın yırtılması bahsetmiştik zaten. Bütün hal değişim olayları, hal değişimi, erime, donma, buharlaşma, yoğuşma, yoğunlaşma, süblimleşme, kırağılaşma. Ama burada şunu belirtmek zorundayız. Kimyasal değişimde tekrar ifade edeceğim ama burada da belirtelim. Betonun donması diye bir kavram geçer arkadaşlar. Betonun donması. Burada betonun donması olayı bildiğimiz donma olayı değildir. Donmanın tanımı ne? Donma olayının tanımı sıvı bir maddenin katı hale geçmesi olayıdır. Betonun donması sadece kavram olarak donmadır. Gerçek bir donma olayı değildir. Betonun donması kimyasal arkadaşlar. Bunu bir donma olayı, normal bildiğimiz hal değişimi olayı olarak değerlendiremeyiz. Betonun donması kimyasal. Tuzun suda çözünmesi. Tuz dediğimiz sofra tuzu da olabilir. Bütün iyonik bileşiklere tuz diyoruz genellikle. İyonik bileşiklerin suda çözünmesi, şekerin suda çözünmesi, işte etil alkolün suda çözünmesi, etil alkolün suda çözünmesi. Bunlar fiziksel olaylardır. Ama her çözünmeye fiziksel diyemeyeceğiz. Kimyasal çözünmeler de var. Onları da kimyasal değişimde tekrar açıklayacağım. Elektron hareketiyle iletkenlik dediği metallerin elektriği iletmesi. Metaller elektriği iletirken fiziksel bir değişim yaşarlar. Kimyasal değişim olmaz arkadaşlar. Ama her iletkenlik yine fiziksel değil, kimyasal değişimlerde bunlardan da bahsedeceğim. Tekrar ediyorum. Metallerin elektrik iletkenlikleri fiziksel bir değişimdir. Şimdi kimyasal değişimi inceleyelim. Kimyasal değişim maddenin kimlik özelliğinde meydana gelen değişimdir. Kimlik özelliği değişiyor. Maddenin kimlik özelliği değişir kimyasal değişimde. Farklı maddeler oluşur, farklı maddelerle etkileşir, yeni maddeler oluşur. Kimyasal değişim maddenin iç yapısının, yani elektron düzeninin ve bağ yapısının değiştiği değişimlerdir. Fiziksel değişimde sadece fiziksel özellik değişiyordu. Kimyasal değişimde hem fiziksel hem kimyasal, hem kimyasal hem fiziksel özellikler değişir. Formül değişir maddenin. Tamamen başka bir şeye dönüşüyor çünkü. Kimyasal değişimlerde güçlü ve zayıf etkileşimler kopar veya oluşur. Fiziksel değişimlere göre kimyasal değişimlerde daha fazla enerji gerekir. Fiziksel değişimlere göre o da 40 kilojül bölü mol sınırımız demiştik. Mesela Arkadaşlar iyot katısının, iyotun, iyot molekülünün iyot atomlarına ayrışması. Bakın burada molekül halinde, burada atomlara ayrışıyor. Kimyasal türü değişiyor. Molekülken atom oluyor. 151 kilojül bölü mol, yani kimyasal bir değişim. Sodyum klorür katısının, dikkat, sodyum klorür katısının sodyum iyonu ve klorür iyonuna ayrışması ama gaz halinde bakın. İyonlarına parçalanıyor. Burada iyonik bağı kırıyoruz. Onun için 787. Şurada şu ifadede burada gaz değil de aqua yazsaydı. Aqua yazsaydı gaz yerine şu ifadelerde aqua yazsaydı o zaman sodyum klorürün suda çözünmesi olacaktı ve fiziksel bir değişim meydana gelecekti. Ama bunlar gaz halinde oldukları için direkt iyonlarına parçalanmış. Bu nedenle fiziksel değişim meydana gelmiş diyoruz. Magnezyum oksit katısı iyonik bir bileşik, gaz halinde iyonlarına ayrışmış. Enerjiye bakar mısınız? 3850 kilojül bölü mol. Kesinlikle kimyasal. Sodyum ve iyodür iyonları gaz halinde ama yine neye dönüşmüş? Sodyum iyodür bileşiğine dönüşmüş. Bunlar fiziksel, özür dilerim, kimyasal değişimlere örnek. Ama her kimyasal değişime fiziksel değişim de eşlik eder. Bunu da unutmayalım. Kimyasal değişimlere örnekler. Oksijenle tepkime. Oksijenle tepkime yanma tepkimeleridir en belirginleri. İşte mumun yanması, kağıdın yanması gibi. Ama paslanma da oksijenle tepkimedir. Demirin paslanması kimyasal değişimdir. Metallerin kararması, gümüş kolyenin kararması mesela. Bu da kimyasal bir değişimdir. Oksijenle tepkimedir. Meyvenin kararması, burada da meyvenin içerisinde bulunan bazı bileşikler oksijenle tepkimeye girer. Solunum yanma olayıdır. Kesinlikle kimyasal değişimdir. Metallerin asitle tepkimesi. Ben burada metallerin asitte çözünmesi dedim. Çünkü çözünme kavramını gördüğünüzde fiziksel değişim deme eğilimine sahipsiniz. Hayır. Metallerin asitle tepkimesi, metallerin asitte çözünmesi diye de ifade edilebilir ve kimyasal bir değişimdir. İyon hareketiyle iletkenlik, çözeltilerin elektriği iletmesi kimyasal. Ama metallerin elektriği iletmesi neydi? Fizikseldi. Çözeltilerin elektriği iletmesi kimyasal. Orada başka süreçler meydana geliyor. Mayalanma, sütün mayalanması, ekmeğin mayalanması, üzümden sirke eldesi, sütten yoğurt eldesi, sütten peynir eldesi, bunlar kimyasal. Elektroliz, aslında elektroliz dediğimiz çözeltilerin elektriği iletmesi gibi bir olay. Elektrik enerjisi kullanılarak bileşiklerin bileşenlerine ayrıştırılması olayıdır. Asit baz tepkimeleri. Bazı tepkimelerin asit baz olup olmadığını tahmin bile edemezsiniz. Çok önemli bir bilgi. Mesela sirke. Sirkenin içerisine su koyuyorsunuz. Asitliği değiştiği için o da kimyasal. pH'ı değiştiren, asitliği bazlığı değiştiren her olay kimyasaldır arkadaşlar. Sirkeye su koymak da kimyasal. Karbondioksit gazının suda çözünmesi kimyasaldır. Çünkü asidik bir durum oluşur. Karbondioksitin suda çözünmesi. Ama oksijen gazının suda çözünmesi fizikseldir. Bunu da belirtelim. Oksijen fiziksel suda çözünmesi. Karbondioksitin çözünmesi niye kimyasal? Suda asit oluşturuyor çünkü. Küflenme, çürüme, besinlerin ekşimesi kimyasal. Pişme, besinlerin pişmesi, protein yapıları denatüre oluyor. Kimyasal. Fotosentez, sindirim kimyasal. Betonun donması. Fiziksel değişimde bahsetmiştim. Donma dediğimiz olay bildiğimiz hal değişim donması değil. Orada tamamen <clears throat> farklı bir olay var. Sadece donma denmiş ama gerçek anlamda donma değil. Yağlı boyanın kuruması kimyasal. Bu arada aklıma gelmişken gökkuşağının oluşması fiziksel, kimyasal değil. Kimyasal değişimlere kimyasal tepkime denir. Kimyasal tepkimelerde genellikle gaz çıkışı olur, çökelek oluşumu meydana gelir, renk, koku, iletkenlik, pH, sıcaklık ve enerji değişimi meydana gelir.